Evet, gerçekten bir eve daha gel- geldik. Bu eve gelişimiz şöyle oldu.
Ondan sonra ekmek aldım.
Bacımız bizi sosyal medyadan buluyor. Ee, gerçekten e, geldik gördük. Şu an sığıntı gibi bir evde kalıyor. Ee, ne kirasını ödeyebiliyor, ne elektriğini ödeyebiliyor. Sadece şurada bir eşyaları var. Bunları da e, hayır sahipleri vermiş. Hemen şu yerde e, döşek serip çocuğuyla beraber orada kalıyor. İki yaşında bir çocuk çocuğu var. Henüz bakımsızlıktan e, yürüyememiş, zor durumda. E, bacım kendisi de daha önce e, iş çalışıyormuş, her şey varmış. Hastalığından dolayı şu an başını açamıyor. Başını açtığı zaman arkadaşlar gerçekten anla, daha net anlıyorsunuz ama açmasın önemli değil. E, hastalıktan dolayı şu an çalışamıyor.
Açayım abla.
E, bacım e, anlat nedir? Yani hikayeni anlat ki yani insanlardan ona göre destek isteyelim.
Yani abi benim tek sorunum kızımı besleyememek. Yani besleyemediğim için, yediremediğim için şu an sekiz kilo. Normalde yaşıtlarından, yaşıtlarının kilosunda olması lazım. Yani bir on on bir kilo olması lazımken şu an tam sekiz kilo ve vitaminsiz kalmış. Ve karaciğerinde büyüme var. Vitaminsiz. Bu vitaminsizlikten kaynaklanan bir şeymiş. Yani en önemli şey gıda, beslenmesi. Yani hiçbir şeyini alamıyorum. Kendim karşılayamıyorum. Zaten kendi hastayım. Gördüğünüz gibi saçlarım.
Peki kardeşim, şimdi senin bu durumları çözsek, senin sağlığınla ilgili sorunları da gidersek, sana bir iş bulsak, sen de çalışsan, e, annesi var arkadaşlar bir de burada kızımızın.
Tek sorunum evet, çalışırım ben.
Annesi de e, çocuğuna baksa ayaklarının üzerinde durabilir. Ama şu durumda gerçekten e, gerçekten
Yani tek amacım kızımı doyurabilmek abi. Önemli değil. Kıyafet giysi bunlar önemli değil ama kızımı beslemek yani. Hani kızımın günlük bütün yiyecek ihtiyaçlarını kendim karşılayabilmek istiyorum yani.
yani
Önemli olan kızımın sağlıklı olması. Hani onu istiyorum. Zaten size ulaşma sebebim de oydu. Kızımın beslenmesi, sağlıklı gıdalar yemesi. Hani gün içinde aç kalıyor. Gerçekten abi bir şey bulamazsam o gün yiyemiyor mesela. Kendim imkanlarım her gün de makarna yiyemez abi. Aylardır makarna yiyor ya. O da yardım kolisinden gelen, birileri getirecek falan. Hani öyle olunca ancak beslenebilir yani.
yani bugün bile arkadaşlar şöyle birkaç şeyi hayırseverisi getirmiş.
Evet, biri beş yüz lira gönderdi.
Yani bu şekilde e, bunları alabilmiş sadece.
Evet, bunları aldım. Dört ekmek, dört tane mandalina, bu kadar.
E, yani yani dört, yani e,
Bir de şeftali. Alıyorum yani.
abla o şekilde dursun. Sadece o şekilde sana baksın abla çocuk. Ben çocuğu sırtından bir kere göstereyim sadece çocuğumuzu. Evet, gördüğünüz arkadaşlar iki yaşında yürüyemiyor. Gerçekten zor durumda. Fazla gösteremeyeceğim. Yüzünü falan gösteremeyeceğim.
Ayaklarınıza da özel ayakkabı yaptıracağım.
Ee, şöyle
Onu da söyle, özel ayakkabı şey.
Bir de abi ortopedik ayakkabı alınması gerekiyor ama devlet bunu karşılamıyor. Yani kızımın ayaklarına ortopedik ayakkabı alınması gerekiyor. Şu an yürümesi gerekirken yürümüyor yani. Ortopedik ayakkabı.
anladım hocam.
Evet, biz buradan e, Antalya Valiliğine, buradan bak bakın arkadaşlar, hastalığından dolayı böyle yani e, gerçekten e, kızımızın ben eski halini de gördüm burada ama e, yapacak bir şey yok.
Yani abi ben saçımı da göstereyim böyle aynı yani şu anki halim profil ilgiyle alakam yok.
Üç tane e, yabancı dili var ama çalışamıyor maalesef hastalığından dolayı. Bu kızımıza derhal e, derhal el atılmasını istiyoruz.
Gücüm yok ki abla. Bir ayda on beş kilo verdim. Hiç gücüm yok gerçekten.
E, Büyükşehir Belediye'miz, e, Aksu Belediye'miz, Kepez Belediye'miz, Muratpaşa Belediye'miz, e, valimiz, kaymakamlarımız bu kız için destek istiyoruz.
Eşin? Öldü. Abi yani bebeğin babasını bir ay önce kaybettim.
Evet, eşini de bir ay önce kaybetmiş, eşi de ölmüş.
Kalp krizi geçirdi. Daha da kötü oldu yani. Hiç kimse, onların ailesi de arkasını döndü. Artık temelli hiç kimse yardım etmiyor.
Tamam kardeşim, ben bu videonu inşallah yetkili yerlere ulaştıracağım. İnşallah sana destekler bulacağız.